Ey eski çağların, Cihangir Asya ordularının, kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, 500 senedir yattığınız yeter. Bize düşen çok iş var. Kat etmemiz gereken çok yol var. 500 senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Bir fecr-i sadık geliyor. Sen gaflette olursan kaybedeceksin. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Şu anki bak Müslüman dünyası ittihadı İslam'ı kaybetmiş ya. Bizim en büyük İslam alemi olarak en büyük özelliğimiz İslam birliğiydi. Şu an bakın Amerika kıtasına bakın. Amerika Birleşik Devletleri değil mi? Hepsi bir çatı altında ittifak etmişler. Ekonomik birlikleri de var, siyasi birlikleri de var, coğrafi birlikleri de var. Avrupa Birliği diyoruz bak, bütün Avrupa ülkeleri, kaç tane ülke Euro para birimiyle ekonomik birliklerini sağlamışlar. Siyasi birliklerini sağlamışlar. Ondan sonra papalık makamıyla bir otorite var, dini birliklerini sağlamışlar. Şimdi bu hainler bütün bu ittifakı yaparak İslam dünyasını da adeta hilafeti İslam dünyasından lağvederek bizleri de adeta böyle dağılan tesbih taneleri gibi savurmuşlar dört bir tarafa. Bugün Gazze'de akan kanın da dünyanın dört bir tarafında yapılan zulümlerin de altında dağılan İslam birliği var. Biz İslam birliğini yeniden temin etmek için çalışmak zorundayız.